Arkadaşlar merhaba. Ee, geçtiğimiz hafta Subigarage Özkan Bey'in teslim etmiş olduğu iki bin on sekiz Xtrail sahibi benim. Çok fazla müsait olamadığımız için ancak fırsat bulabildim. Ee, Subigarage Özkan Bey'in yapmış olduğu işlem sonrası e, aracımıza ses sistemi ve e, full ses yalıtımı yapıldı. Tavan hariç, çünkü sunroof var. E, oraya giremediler. Şöyle, şimdi aracı merak eden arkadaşlar sormuşlar yorumlarda. Aydınlatmak adına bilgi olsun diye bu videoyu hazırlama gereği duydum. Çünkü Özkan Bey böyle şeyleri yazdığı zaman biraz galiba e, art niyet falan aranıyor. Ama şöyle söyleyeyim. Kesinlikle Özkan Bey yapmış olduğu iş yani takdire şayan. E, araçtaki dikiz aynalarından gelen ses haricinde camların dışında herhangi bir ses kalmadı diyebilirim. Yani aracın bu yalıtımdan önceki halinde aracı kullanırken e, dışarıdan ciddi bir e, yol sesi ve davlumbazlardan gelen uğultuyla aracın içerisinde ciddi bir rahatsızlık vardı ama e, şu an gördüğünüz gibi yüz yirmi yüz yirmi beş kilometre hızlarla gidiyorum ama herhangi bir rahatsızlık yok. İçeride birbirimizi gayet iyi şekilde duyabiliyoruz. Telefon görüşmemizi çok rahat yapabiliyoruz. Hani bunu da yalıtıma borçluyuz. Araçta yalıtımdan önce ciddi bir asfalt sesi ve davlumbazdan ses geliyor dediğim gibi. Şu an öyle bir sorun kalmadı. Bir de daha önceki ses sisteminde Bose ses sistemi var bu araçlarda, bu modellerde. E, opsiyon olarak gelmiyor. Hepsine Nissan Türkiye koydurup çekmiş. Ama yani Bose, yani adı Bose ama bence çok boş.